Merhaba, ben Ali Baran, Yongatek Microelectronics CEO'su. Ülkemizde çip tasarım çalışmalarına faaliyet öncülük eden bir firma olarak ayakları yere basmayan Teknofest'te de çip tasarım yarışmasının paydaşları arasındayız. Geçen sene ilk defa düzenlenen Teknofest'te, bu sene Teknofest'teki çip tasarım yarışmasına bu seneki beklentilerimiz çok daha fazla. Onun için bütün öğrencilerimizi, bütün teknoloji severleri, bütün üniversitelerimizi çip tasarım yarışmasına başvuru için şimdiden bekliyoruz. 20 Kasım son tarih, lütfen bunu unutmayalım arkadaşlar.
Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları, tasarlayıp yarınları, kuşattılar semaları.
Merhabalar, ben Abdülkadir Arslan. Geçen sene ilk defa düzenlenen Teknofest Çip Tasarım Yarışması'nda dereceye giren takımın bir üyesiydim. Üniversite hayatım boyunca ülkemizin stratejik ve ekonomik anlamda ihtiyacı olan çip tasarım alanında milli çözümler geliştirmek istedim. Çip tasarım yarışmasının duyurusunu gördüğümüz anda bu alana heyecan ve istek duyan arkadaşlarımla birlikte ekip kurup yarışmaya katıldık. Yarışma, çip tasarım alanında kendimi geliştirmem adına ciddi bir fırsat ve motivasyon oldu. Yarışmada dereceye girdikten sonra çip tasarım alanında ülkemizde faaliyet gösteren ve Teknofest paydaşı olarak yarışma kurulunda bulunan Yongatek Microelectronics firmasında işe başladım. Şu anda hayalim olan alanda çalışmanın mutluluğuyla yaşıyorum. Çip tasarım alanına ilgi duyan ve bu alanda kendini geliştirmek isteyen tüm üniversite öğrencilerine hayatlarında yeni imkanlar açabilecek bu fırsatı kaçırmamalarını ve yarışmaya dahil olmalarını tavsiye ediyorum.
Merhaba arkadaşlar. Geçen sene olduğu gibi bu yılda Teknofest paydaş sıfatıyla Yongatek Microelectronics olarak Çip Tasarım Yarışması Düzenleme Kurulu'nda yer almaktan gurur duymaktayız. Ülkemizin çip tasarım alanında ilerlemesini ve yine milli teknoloji hamlesine katkı sağlamak istediğinizi biliyorum ve sizlerle aynı heyecanı taşımaktayım. Lütfen 20 Kasım tarihini not ediniz ve 20 Kasım tarihine kadar Teknofest Çip Tasarım Yarışması başvurularınızı tamamlayınız. Hepinize başarılar diliyorum. Sağlıcakla kalın.